Hoş geldiniz. Günaydın. Biliyorsunuz e, evet. Dr. sene gerçekten peş bilirken Hikmet adlı Karan Güzel Güreşe'de için bulunuyoruz. Evet. Evet. Adana'da her <laughs> bir, bir etkinlik. Ergün Yoruya'lı kısmı. Şuradaki işte geçen hafta ciddi bir bir şey. Abdülhak festivali gerçekleşti. Hemen evet. evet. evet, lezzet var. Evet. Evet. devam. Al şu şey Diğer evet. evet. birlikte diğer devam İsmet da ee, başlangıçta daha bir şeyleri vardı da gelmiş durumda. bu O zaman beni de hiç zedirinde bir nasıl e, e, düzenlenecek? Biz Adana Bir Belediyesi olarak spora çok destek veriyoruz. Özellikle bu tasarruf sektörlerinden her <laughs> e, her spor e, ciddi şey, <laughs> bizler de e, bu, e, bu sıkıntılarını azalmak için. Çünkü spor gerçek adamlar e, önemli. Gençlerimiz için gençler, geleceği için biz <laughs> geleceğimize sahip çıkmak için aslında spor <laughs> taşıyoruz. Dolayısıyla sporla ilgili her türlü gelişmeleri hem şehrimizi takip ediyoruz, hem her türlü değerlerini kırmak de istiyoruz. Bunun da kuzağında olan bizim için ayrı bir önemi değer var. Burada da, da kuzağın belediyesiyle birlikte yapan ayrı bir önemi var. Çünkü sporun siyaseti olmaz. Türkiye sporla birleşmek durumundayız. Birleşiyor. Yani, e, burada geçmiş yıllarda da güzel bir sporunu alana yaptık. Ya o zaman yani her şehrimizi tanıdığıyla ilgili çok anlamlı ve değerli bir şey. organizasyon. Hem de Ataspor'umuza sahip çıkmak anlamında çok kıymetli bir değerli. Biz bu sahip çıkmalara devam edeceğiz ama buna aynı zamanda basınımızın da sahip çıkması gerekiyor. Burada şehrimizin tanıtılmasıyla ilgili basınımıza da ciddi işler düşüyor, görevler Burada da sizin var tabii ki. Size de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, evet. Teşekkür ederim başkanım. Aslında bu güreşin bir hikayesi var. Dokuz düzenli yapıyoruz. Geleneksel hale getiriyoruz. Bence alanlarda böyle bir tekleye vuran. Yani, böyle bir kiye. Özellikle bunun hikayesini anlatarak başlamak istedik söze. Hüseyin Başkan döneminde biz bu güreşleri yapmaya da başladık. Musa Bakran var idi. Ancak Siyasi de kodalı değil bu geleneksel hale getirdiğimiz hizmet hakkı bürekleri yapılamadı. Ben de bir aile toplantısında Zeydan Başkan'ı aradım. Zeydan Başkan'a dedim ki başkan biz aile olarak üzerimize düşen ne görev var ise biz bu güreşi sizlerle birlikte yapmak isteriz. Bize destek verir misiniz? Zeydan Başkan amasız, fakatsız, lakinsiz başım gözüm üstüne dedi ve biz hemen yılın sonunda bu güreşleri terk etmeye devam ettik. İlk önce faydalı, oldu. Arkasında program içerisinde, arkasından da e, bu yıl Allah nasip ederse yeni yaptığımız her meydanında bu güreşi devam ettirmiş olacağız. Geçen yıl Zeydan Başkan dedi ki, dün ailenin temsilcisi olarak beraber yaptık biz bu güreşi. Ancak siyasetin sen bir tarafısın. Sen yapmak istersen falan, falan diyor. Öyle deyince ben ancak aynı Güngör Başkanı beraber ifade ettiğiniz gibi dedik ki biz bu şehirde kanatın, sporun ve eğitimin siyaset üstü olduğuna inanıyoruz. Bu nedenle biz bu güreşi büyük beraber yapmak istiyoruz. Sizin için uygun olursa. Zeydan Başkan onu yapmış bugün Bülbül Başkan beraber ee, fırsat bulduk. Allah nasip ederse bu hafta sonu, pazar günü bu güreşi yapmış olacağız. Ben burada İki tarafı, Tabii ki adamları değilsin diye temsil eden buradayım ama aileyi temsil eden de buradayım. Bir yeğenim olarak bu güreşleri yapıyor olmaktan keyif ediyorum. Minik bir anekdot daha unutayım. Güreşçilerin davetiyle ilgili bir organizasyon var. Güreşçilerin başkanı dedi ki şöyle yapsak nasıl olur? Dedim bunu sen katlan. Dedi ki şampiyonun iki tane yeğeni var. Biri sensin diyorlar. Dolayısıyla yarısı sana düşer, yarısı bana. Hiç sesim çıkardım. Evet. Biz iki yeğen olarak, şampiyonun iki yeğeni olarak karşımızdayız. Evet. Ee, Allah nasip ederse tüm halkımızı bu güreş organizasyonuna davet edildi. Bu güreş organizasyonu geçen yıldan bir tık daha güzel bir organizasyon oldu. Kısmet olursa daha iyi hazırlık yaptık. Şöyle iyi yaptık. Geçen yıl bir okulun bahçesinde yapmıştık bu güreşi. Şimdi yaptığımız 14,5 dönümlük bir tesis var, kompleks var. İçerisinde er meydana, yanında İsmet Abla adına yapılmış bir güreş müzesi ki bu güreş müzesi isim itibariyle Türkiye'de ilk olma özelliğini yansıtıyor. İlk Türk türk tür, güreş müzesi olacak. Oranla çalışma yapacağız. Arkasında spor kompleksi var. Şu ana kadar çok iktidai şartlarla bizim sporcularımız antrenman yapıyorlardı. Onlara da bir kapalı spor salonu yaptık arkasından da kartan pisti olan, er meydanı olan, davanta bahçeleri olan, ee, bisiklet yolu olan bir parkın açılışını gerçekleştirmiş oluyoruz. Başkanımız teşvikle birlikte, sizlerle birlikte tüm Adana ve Hemşehir Belediyesi, hatta Türkiye'deki tüm üyesel dostlarımızı güreşimize bekliyoruz. Şeref veriyoruz. Şimdi ee, biliyorsunuz Kızılay güreşlerini de geçmiş günlerde yaptık. Karahisar'ın e, belediye başkanımız da geldiler, dediler ki başkanım diyor, dedi, bu güneşe gelen bir olarak tekrar destek olur musunuz? Orada da aynı şey bize tabii ki dedim, yani sonuçta Karay İstanbul'da bizim Kozal'dır, bana bir memleket bizim, biz bu yani, tamam. evet. Hızlı, de bu memlekete hizmet etmek için varız. ve e, Sızıldağ görüşlerinde çok güzel bir tatılımla hep birlikte e, organize Orada başarılı sonuçlar oldu. Aralar içinde e, güzel bir tanımlılık oldu. Kodan'la ilgili de başkanım aradı ve artık bunların olduğu başka bunu yapacak mıyız? Ben de üzerine düşüyorsa eğer sizi yeni isteriz, bir yerde üzerine düşüyorsa her türlü katkıyı desteyebiliriz. Dediğim gibi spor söz konusu olunca bunun siyaseti olmaz. Geçenlerde e, Genç Spor İl Müdürü Meclis Zeynep'te o da adamla bu tesis konuşup ne kadar az olduğunu, diğer illere baktığımızda gerçekten cidden arkadaşlar e, Bununla ilgili çalışma yapmamız, ortak çalışmamız gerektiğini de konuştuk. E, ve Sayın Dil Müdürümüzle yer e, sorunlarının olduğunu, ama kendilerinin e, bununla ilgili de kaynak bakanlıktan kaynak olarak ayrıntılığına biz de e, indirimimize eğer yer problemimiz varsa biz de bir değerini yaparız İnşallah sizin olup sahne yavuzlar kıp yanında çok dediğim sahip olduğu alanda gençlik sporu bahsedeceğiz. Orada da güzel bir tesis alanı en az şey olduğu gibi bu hizmetler tamamı alan için alanı en çok taş üstüne taş koyan kim varsa da hepsini ayrıca Evet buyurun arkadaşlar sorunlar. Sağ Evet. Sağ Merhaba, ben Güreş Tuvaplı Şube Başkanı. Dünya Validiyat Şampiyonu, Komünist Genel Başkanımız, Güreş Genel Başkanı Amir Balyan. Bu görevlerin yapılmasından dolayı toplumun ehemmiyeti resimlere tüm Adana'nlarda selam ve saygılar ve teşekkürlerimi de Genel Başkanımız Amir Balyan, İsmet Adım, İsmet Adım kadın dostu dolayısıyla hani gelmeyi de arzu ediyor ama şu an net değil. E, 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 bu dokuzuncusu yapılıyor. Gerçekten her iki belediyenin birlikte yapmış olması bizim için e, şey her kadar memnuniyet verici. Sporun tüm birleştiriciliğini göz önüne sermek aslında gerçekten Adana'nın da büyük bir örnek. yaklaşık 3-4 yıldır iki belediye fiyat gayrını yapmasını birlikte yapıyor. o yüzden bu da güzel bir görüntü. E, hafta sonunda arkadaşlar, e, iki tane Adana'mızın evladı Eylül e, Şerbal Kuş ve Muhammed Döla e, Balkan Şampiyonu oldu. Romanya'da yapılan Balkan Şampiyonası'nda e, Adana'mızın iki evladı Balkan Şampiyonu olmuştu. Bu karaköç güreşleri tabi ki şampiyonların ilk kaynak noktasıdır. Dolayısıyla bu organizasyonları önemsiyoruz. E, çok güçlü bir kulübümüz olmadığı için Adana'da, aktif olan bir kulübümüz olmadığı için bu güreşler Birazcık dökme suyu şeklinde oluyor ama tabii ki isteriz ki belediyelerimizin güneş şubesi açarak aktif şekilde güneş takımlarının olmasını ve yılda bir güneş dağınılmazlığı de değil, her hafta Adana'mızın ismi başka illerde anılsın, hafta sonu Romanya'da anıldığı gibi. Bu hem ülkemizin hem başarısıdır. İnşallah e, bu birliktelikle e, ayrım yapılmaksızın bu birliktelik bunun önüne açacaktır diye düşünüyoruz. E, başkanlarımıza tekrar e, teşekkür ediyorum. Teşekkürümüzün ifadesi olarak da olmasını formasını e, bir arkana sen e, armağan etmek istiyorduk başkanlarımıza. <laughs> evet.